Herkese iyi pazarlar. Pazar gününden çekiyorum. Şu görmüş olduğunuz tahtalarla bugün böyle çocuklara bir oyunevi gibi bir şey yapmayı planlıyoruz. Bakalım nasıl olacak sonucu merak ediyorum. Şöyle koca bir odamız var, salon aslında. Burayı komple oyunodası yaptık biz. Burada çocuklar istediği gibi oynuyor. Şunlarla da bakalım neler çıkartacağız, göreceğiz. Evimizin son hali şimdilik böyle. Dün çocuklar dayanamadı, üstlerine battaniye serdiler. Bayağı da büyük oldu. Yapım aşamasını çok çekemedim çünkü çocuklarla ilgilenirken aynı anda videoyu çekemedim. Arka taraf böyle kapalı olacak. Yanlardan pencere. Dün onlar oynamaya başladılar bile hemen. Annem, ne yapıyorsun? Yat bakayım. Yatağına. Yat oraya. Yat. <laughs> Birazcık oyuncaklarımızı toparladık. Şöyle koyduk. Arabalarını dizdim çocukların. Bu oyunodasının son bitim aşamasını zaten yine çekerim daha sonra ayrı bir vlog olarak. Böyle şimdilik. Bugün acayip bir baş ağrısı ve diş ağrısı yaşıyorum. Nasıl geçecek bilmiyorum. İlaç içtim ama bakalım.
Şimdi arkadaşlar bugün bir tane daha labubu alacağız. Açığı da bir tane ucuz var ama kapalı da kırtasiye de var. Açığı daha ucuzdu önceden işte aldığımız. Kutu açılımı yapmıştım ama sizlere gönderemedim ben. Ama bunu göndereceğiz. Yani kutulu ama diğeri kutuyla ilk böyle seçtik. Ondan sonra da kutuladı. Evde açtık. Kartı da vardı ama o labubu şey yoktu işte. Şu an gidiyoruz. Burada da annem var. Ay bebek arabası sürüyor.
Ama o kadar sıcak ki. Saat 4'e gelmesine rağmen çok sıcak hala hava. Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz. Birazdan hemencik mağazaya gittiğimizde geliriz. Biz yürüyemedik ama otobüsle gideceğiz. Otobüsten sonra gelmiş olacak. Şimdi az kaldı kırtasiye. Otobüse bindikten sonra da gideceğiz. Şimdi de otobüs durağına biniyoruz. Şurada otobüs durağı.
Otobüste görüşürüz. Labubuyu aldık ve eve gidiyoruz. Şöyle bir şekilde. Araba geliyor. Şöyle bir. Şimdi labubu burada. Evde açacağız bakalım şansım hangisi çıkacak. Ben şunla bunu istiyorum. Bunlardan ikisi çıksın lütfen. Özellikle bunu istemiyorum ben. İnşallah o istediğim çıkar. İnşallah o istediğim çıkar. Mavi ile gizemli istiyorum. Mavi ile şey istiyorum. İnşallah o da çıkar. Gidiyoruz eve, şoka gidiyoruz. Geri geleceğiz. Bekleyin.
Eve geldik. Kız kardeşim de geldi bu arada. Şehir dışındaydı. Aldık, bakalım ne çıkacak içinden. Hemen soğuk bir şeyler şöyle içeceğiz.
Ben bunu istiyorum.
Bir şeyler hazırladım kardeşime.
Bu ile bu.
Bakalım hangisi çıkacak.
Şunla şunu istiyor.
Heyecanlı mısın?
İstediğim çık.
Heyecanlı mısın?
Evet. Açalım. Açıyorum. Öyle açılmıyor ki. Dur. Allah cezanı vermesin.
Oh my god.
Yeşil çıktı.
Oo, bu rengi ben hiç görmemiştim. Çok güzelmiş.
Evet.
Bugün de böyle bir akşam menüsü çıkardım. Bize afiyet olsun. Herkese günaydın. Dün akşam yemeğiyle kapattım videoyu. Ondan sonra biliyorsunuz dişim ağrıyor ve hemen erkenden uyudum. Şimdi kalktım.
No, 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 no.
Bir şeyler atıştırdım, kahvemi içtim ve ilacımı aldım. Kendime geleyim. Bugün annem geliyor öğleden sonra. Ve geldiği zaman bir çay demleyeceğim. Yanına böyle hamur kızartması tarzı vesaire. Yemekten önce onları da yaparım. Kayınvalidem de gelebilir bugün. Ama önce bir kendime geleyim.
Mama.
Ondan sonra videonun devamında görüşürüz. Şimdi kayınvalidem geldi. Hemen hızlıca bir hazırlandım. Bir markete uğramak istiyorum. Pazar olsaydı pazara gidecektim. Fakat bugün burada pazar yok yakınlarda. Bir ufaktan bir market alışverişi yapalım.
Ondan sonra devam ediyoruz. Ama pazarda bir türlü denk getiremiyorum. Evde birileri olduğu zaman gidemiyorum. Çıkamıyorum. Pazar biraz daha uygun oluyor marketlere göre. Ve bence Ege bölgesinde falan daha uygun ürünler. Orada yerinde yetiştiği için. Örneğin geçen gün üzümün kilosunu 50 liraya gördüm İzmir'de. Burada Ankara'da en ucuz 75 lira falandı. Daha uygun fiyatlar. Sizler de hangi şehirdesiniz, ne kadar yorumlara yazarsanız bakarız. Şimdi markete geldim. Alışveriş yapıyorum. Kışlıkları aldım. Domates, biber, ayvalık zeytini buldum arkadaşlar. Çok mutluyum. Domates aldım, kapya biber aldım. Şimdi şöyle bir soslara bakayım dedim. Makarna soslarına da. Fiyat bayağıdır almadığım için fiyatlardan da haber. 4 peynirli makarna sosu nasıl olur acaba? Bir tane denemek istiyorum. Çok cazip gelen bir şey bulamadım açıkçası. Ankara'da hep mi yokuş olur yollar? Elimdeki poşetler ve şu yokuş. Nefes nefese kaldım. Eve sonunda gelebildim. Gelir gelmez hemen aldıklarımı dolaba yerleştirdim. Kayınvalideciğim sağ olsun yemeğimi de yapmış. Ben de şimdi hemen bir çorba koyuyorum. Çocuklar içsin. Mercimek çorbası yapıyorum. Düdüklüde. Önce bir kavurayım. Bu arada hep mercimekten gidiyorum nedense. Geçen mercimek köftesi yaptım. Çorba bayağıdır yapmıyordum mercimek çorbası ama hem çocuklar seviyor, hem bereketli oluyor, hem sağlıklı. Şimdi baharatlarımı ekleyeyim. Soğanımı koydum, patatesimi koydum, mercimeğimi koydum. Suyumuzu koyalım. Ben az bir şey salça da koyuyorum çorbaya. Olmadı mı koymuyorum, gerek yok ama daha lezzetli oluyormuş gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Siz nasıl yapıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz.
Baharat olarak birazcık karabiber, kırmızı toz biber, tuzumuzu koyalım. Ve nereye koydum? Ben bir kaşık da zerdeçal koyuyorum her mercimek çorbasına. Özellikle bağışıklığınız düştüğü zaman, çocukların düştüğü zaman mercimeğe zerdeçal eklemek yani doktorumun tavsiyesidir. Tabii ki tavsiye değildir. Herkes istediği gibi yapabilir. Bu CRP seviyesi var. Onu yükseltiyor demişti önceki doktorum. Bugün bugündür hep zerdeçal koyuyorum ve çok lezzetlidir. Lezzet verir. Denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Zaten hiçbir zararı yok. Bence bir deneyin. Karıştıralım. Kapatalım düdüklümüzü. Şimdi makarnam var dolapta. Onu ısıttım. Çocuklara yedireyim onu. Hemen hızlıca yemeğe kadar. Çorbam pişti. Şimdi en son blenderdan geçiriyorum. Mis gibi gözüküyor. Şimdi blenderdan geçirdim. En son şu üstündeki köpükler var ya, bu mercimeğin gazı. Gaz yapmasın diye en son ben bu köpükleri ayıklıyorum. Şimdi akşamüstü bir parka gittik, geldik. Yemeğimizi yedik. Şimdi artık yatma vakti. Çocuklar erken yattı. Şimdi elimi yüzümü temizleyeyim, makyajımı temizleyeyim. Bu ürüne yeni başladım. Köpük bir temizleyici. Daha önce kullanmıştım ama pek anlayamamıştım. Tekrardan bir şans vermek istedim. Ama anlayamıyorum. Yani temizleyip temizlemediğini. Kokusu harika, muhteşem.
Sabah akşam artık rutin yapmaya çalışıyorum. Üşenmemeye çalışıyorum. Evet, videoyu artık burada kapatıyorum. Yaklaşık 2 günlük bir vlog oldu. Eğer buraya kadar izlediyseniz lütfen beğendiyseniz beğenilerinizi, abone olmayı eksik etmeyin. Size şimdiden teşekkür ediyorum destekleriniz için. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler. Yeni izleyenler için günaydın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.